Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin diğerlerine göre daha çok hukuk vesikaları bıraktığı söylenebilir demiş arkadaşlar. Bakıldığı zaman cevabımız ne olacak? Uygurlar olacak. Uygurlar arkadaşlar Çinlilerle yapılan ticari ilişkiler neticesinde biliyorsunuz ki Maniizm ve Budizm dinlerinin etkisiyle yerleşik hayata geçiyorlar. Yerleşik hayata geçen Uygurlarda mülkiyet kavramı gelişiyor ve ticari ne oluşuyor? Çeşitlilik oluşmuş oluyor. Bu durumda Uygurlarda alım, satım, ticaret ile ilgili hukuki belgelerin ortaya çıkmasını sağlamış oluyor. O yüzden cevabımız ne oldu? Uygurlar olmuş oldu. 2'ye geldik. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı pek çok devletin ortaya çıkmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur diyor. Bakalım, hükümdara devleti yönetme yetkisini halife tarafından verilmesi, Bizans'ın güçlü devletlerin kurulmasına imkan vermemesi, fethedilen toprağın fethedenin malı olmasını demiş. Arkadaşlar 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya yurt edinme amaçlı ne oluyor? Seferler düzenlenmeye başlıyor. Kılıç hakkı olarak da fethedilen toprağın fethedenin malı sayılması Anadolu'da beyliklerin kurulması sonucunu doğurmuş olacaktır. O yüzden sadece cevabımız ne oldu? Yalnız 3 olmuş oldu. 1, 2'yi almıyoruz. 3'e geldik. Hangisi Türk İslam devletlerinde görülen ikta sisteminin özellikleri arasında gösterilemez demiş. Arkadaşlar bakalım. Elde edilen gelirle hazinenin nakit ihtiyacının karşılanması, ikta sahibinin asker yetiştirmek zorunda olması, devlet memurlarına maaş karşılığı verilmesi, üretimde sürekliliğin sağlanması, imar faaliyetlerini desteklemesi demiş. İkta arkadaşlar devlet görevlileri ve ordu mensuplarına maaşları karşılığında işletmeleri için verilen nedir? Topraktır. İkta arkadaşlar. Bakıldığı zaman ikta sahibi bulunan bölgenin yönetiminden, güvenliğinden, üretiminin sürekliliğinden nedir? Sorumludur. İkta sahibi elde edilen gelirle ne yapmak zorundadır? Atlı asker yetiştirmek zorundadır. Dolayısıyla bu bölgelerden hazineye para gönderilmemektedir arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Diğerleri ikta sisteminin özellikleri arasında yer almaktadır. 4'e geldik. Aşağıda verilen padişah ve mahlas yani takma ad eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. İkinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'in Avni mahlasıyla şiirler yazdığını biliyoruz. Kanuni Sultan Süleyman yani 1. Süleyman'ın Muhibbi mahlasıyla, 3. Selim'in İlhami mahlasıyla, 2. Mahmut'un Adli mahlasıyla şiirler yazdığını biliyoruz. 2. Abdülhamit'in Fahrettin arkadaşlar ünvanı yoktur. Fahrettin kimdir?
Osman Bey arkadaşlar. Osman Bey Fahrettin lakabıyla biliniyor. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. 5'teyiz. Osmanlı Devleti'ndeki gelişmelerden hangileri pozitif bilimlere verilen önemin azalmasına neden olmuştur diyor. Şehzadelerin sancağa yönetici olarak gönderilmesiyle pozitif bilimlerin bir ilgisi yok arkadaşlar. Beşik ulemalığı sisteminin uygulanması. Evet, Osmanlı'da 17. yüzyılda yani duraklama döneminde Beşik ulemalığı sistemi başlıyor ve alimin oğlu alimdir anlayışı kabul edilmiş oluyor. Bu durum eğitim sistemini ne yapar? Bozar arkadaşlar ve pozitif bilimlere verilen önemin de azalmasına neden olur. O yüzden kabul ettik bunu. Islahatların yapılmasında batılı uzmanlardan yararlanılması arkadaşlar tam tersi pozitif bilimlere verilen önemin arttığını gösterir. Batılı uzmanlardan gelen yardımlar. O yüzden bunu da kabul etmedik. Cevabımız ne oldu? Yalnız 2 olmuş oldu. Pozitif bilimlere verilen önemin azalmasına neden olmuştur. Yalnız 2. 6'dayız. Osmanlı Devleti'nde Kalemiye sınıfı görevlerinden hangilerinden sorumludur demiş. Bakalım hangilerinden sorumlu? İç ve dış yazışmaların yapılması, toprakların dağıtılması, ordunun sefere hazırlanmasını vermiş. Osmanlı'da arkadaşlar Kalemiye'nin üyeleri arasında kimler vardı? Nişancı vardı, defterdar, reis-ü küttab, divan katipleri gibi üyeleri bulunmaktaydı. İç ve dış yazışmaların yapılması arkadaşlar nedir? Görevidir Kalemiye sınıfının. Kalemiye sınıfının görevidir bu. Bakıldığı zaman toprakların dağıtılması yine Kalemiye sınıfının görevleri arasındadır. Ancak ordunun sefere hazırlanması Kalemiye değil Seyfiye sınıfının görevleri arasındadır. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. 7. sorumuza geldik. Hangileri Tanzimat döneminde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Tanzimat dönemi 1839-1876 yılları arasını kapsıyor biliyorsunuz ki. Tanzimat Fermanı yılları ile Osmanlı uyruğundaki herkesin arkadaşlar askerlik yapabileceği belirtiliyor ve böylece gayrimüslimler askerlik ne yapabiliyor? Yapabiliyor. Askere alınmaya başlıyor. Tanzimat dönemindeki Banka Dersaadet, Banka Osmani gibi ilk bankalar kuruluyor arkadaşlar Abdülmecit döneminde. İlk resmi gazetenin çıkarılması ise 2. Mahmut. 2. Mahmut zamanındadır. Tanzimat döneminin ilk padişahı Abdülmecit'tir arkadaşlar. O yüzden burada 2. Mahmut'u alamadık. Cevabımız da ne oldu? Yalnız 3 olmuş oldu. İlk resmi gazete neydi? Takvim Vekai'ydi. Ayrıca onu da söyleyelim. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi birinci meşrutiyetin ilan edilmesi için çalışmıştır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şu iki kavramı artık öğrenelim. Birinci meşrutiyet ile şöyle bir tablo yapalım. Şuraya birinci meşrutiyet yazıyoruz. Kısaltılmış hemen. Şuraya da ikinci meşrutiyet yapıyoruz. Arkadaşlar birinci meşrutiyetin ilan edilmesinde kim etkilidir? Jön Türkler. Jön Jön Türkler. Diğer adı ile nedir? Genç Osmanlılar. Genç Osmanlılar. Kısaltılmışını yazalım şöyle. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde ise arkadaşlar kim etkilidir? İttihatçılar. İttihatçılar arkadaşlar. İttihat ve Terakki Partisi etkilidir. Bu iki ayrımı artık unutmuyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Birinci Meşrutiyet'te Jön Türkler, Genç Osmanlılar yani. İkinci Meşrutiyet'te ise İttihatçılar etkilidir. Bize birinciyi soruyor. Cevabımız da ne oldu? Genç Osmanlılar olmuş oldu. 9'dayız. Senet İttifakı'nın imzalanmasıyla ayanlar yukarıdakilerden hangileriyle ilgili söz vermişlerdir diyor. Merkezi otoriteyi korumaya yardımcı olacaklarına dair 2. Mahmut'a söz veriyorlar. Padişaha bağlı kalacaklarına dair söz veriyorlar. Veraset sistemini düzenleme yapacaklarıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Arkadaşlar o yüzden bunu alamadık. Cevabımız da 1-2 olmuş oldu. Hangileri 1909 yılında anayasada yapılan değişiklikler arasında yer alır demiş. Bakıldığı zaman Ayanlar Meclisi'nin açılması arkadaşlar zaten kanun esasında yer alıyor. Biliyorsunuz ki 1909 yılında yapılan değişiklikle alakası yok. Uluslararası anlaşmaların meclise sunulma zorunluluğu neyle getiriliyor arkadaşlar? 1909'la birlikte getiriliyor. Parti ve cemiyet kurmanın serbest bırakılması yine 1909 yılında yapılan değişikliklerdendir. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. 11'e geldik. İstanbul hükümetinin temsil kurulunu tanıdığına gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir demiş. Amasya görüşmelerinin yapılması, Londra Konferansı'na temsilci gönderilmesi, Sivas Kongresi'nin toplanmasını vermiş. Şimdi Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlar İstanbul Hükümeti ile Temsilciler Kurulu arasında 20-22 Ekim 1919'da Amasya görüşmeleri yapılıyor ve görüşmelerin ardından bir dizi protokol imzalanmış oluyor. Böylece İstanbul Hükümeti Temsilciler Kurulu'nu resmen ne yapmış oluyor? Tanımış oluyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman birinciyi aldık. Londra Konferansı'na temsilci gönderilmesi yoktur. Çünkü arkadaşlar zaten temsil kurulu yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi var. O yüzden bunu kabul etmedik. Sivas Kongresi'nin toplanması da yok. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Hangileri Sivas Kongresi ile ilgili değildir demiş. Baktığımız zaman İrade-i Milliye Gazetesi ne yapılıyor arkadaşlar? Çıkarılıyor Sivas Kongresi'nin sırasında. Ali Galip olayı var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ali Galip olayını Sivas Kongresi'ni engellemek istiyor. Ali Galip olayı. Bakın isim olarak sorulabilir. Sivas Kongresi'nde hangi isim kongreyi engellemek istemiştir? Cevap Ali Galip arkadaşlar. Anayasanın hazırlanması ise arkadaşlar Sivas Kongresi'nde anayasa ile ilgili bir karar alınmamıştır. O yüzden bunu kabul edemedik. Cevabımız ne oldu? Değil soruyor bize. 1, 2'yi aldık. 3 değil arkadaşlar. Cevap yalnız 3 oldu.
Hangisi Türk ordularının Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesinin sonuçlarından biridir demiş. Arkadaşlar 10-24 Temmuz 1921 tarihinde yapılan Kütahya Eskişehir Savaşı'nın ardından biliyorsunuz ki Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor. Bunun üzerine ordunun ihtiyaçlarını karşılanması amacıyla Mustafa Kemal tarafından 7-8 Ağustos 1921 tarihinde ne yayınlanıyor? Tekalifi Milliye Emirleri yayınlanıyor arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. İtalya'nın Anadolu'yu boşaltması arkadaşlar, bakın ilk kez boşaltmasıyla tamamen boşaltması farklıdır. Eğer ki tamamen kelimesi yazmıyorsa ilk kezdir arkadaşlar. İtalya'nın Anadolu'yu boşaltması ilk kez ne zaman oluyor arkadaşlar? İkinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. Malta'daki esirlerin serbest bırakılması, Doğu sınırın kesinlik kazanması arkadaşlar. Doğu sınırı biliyorsunuz ki Kars Antlaşması'yla kesinlik kazanıyor Sakarya Savaşı'nın sonucunda. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi 1. İnönü Savaşı'nın sonucundadır arkadaşlar. Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi ise Tekalif-i Milliye emirlerinin yayınlanması sonucudur. 14'e geldik. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı sırasında kaynak sağlamak amacıyla çıkardığı ilk kanun hangisidir demiş. İlk kanun neydi arkadaşlar? Anam vergisinin artırılmasına ilişkin kanundur. Unutmuyoruz. İlk kanun sorabilir ösym. İlk kanun unutmuyoruz. Cevabımız C seçeneği oldu. 15'teyiz. Lozan ile yukarıdakilerden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin egemenlik anlayışına uygun bir şekilde çözümlenmiştir diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar kapitülasyon biliyorsunuz ki taviz verilmemesi konusunda özellikle ilk başta Mustafa Kemal tarafından Ermeni yurdu ve kapitülasyonlarla asla taviz verilmesini istememiştir ve uygun çözülmüştür. Boğazlarla ilgili arkadaşlar biliyorsunuz ki Boğazların ise başkanlığını Türklerin yaptığı ortak bir komisyon tarafından yönetilmesine karar veriliyor. Yani uygun değildir bu durum. Montreux ile uygun hale gelecektir. Azınlıklar arkadaşlar, azınlıklar sorunu çözülüyor. Türk vatandaşı sayılıyorlar ve herhangi bir ayrıcalık verilmiyor. O yüzden bu da uygun çözülmüştür. Bize uygun çözümlerini soruyor. Cevabımız 1-3 oldu. Hangileri Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin fırkasının özellikleri arasında yer alır demiş. İlk muhalefet partisidir arkadaşlar, doğru. Kazım Karabekir başkanlığında kurulmuştur, doğru. Laiklik ilkesini kötüye kullanmıştır arkadaşlar. Maalesef burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Dini siyasi bir araç olarak kullanmıştır arkadaşlar. O yüzden laiklik ilkesini kötüye kullanmıştır. Cevap hepsi oldu.
Devrim hareketlerinden hangisi Avrupa ile olan kültürel etkileşimi hızlandırmıştır diyor. Latin alfabesinin kabul edilmesi arkadaşlar direkt olarak. 1900 biliyorsunuz ki 28 yılında yeni Türk harflerinin kabulü hakkında kanunla Batı dillerinden tercüme kitap sayısı artıyor ve bu da Batı ile kültürel etkileşimi hızlandırmış oluyor. Cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü ile kurumlarından hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır diyor. Bakıldığı zaman yabancı okullar bağlanıyor. Medreseler arkadaşlar yok, zaten kapatılacak. Azınlık okullarda yine bağlanmış oluyor. Cevabımız 1-3 oldu. 19'dayız. Hangisi 1929 Dünya Ekonomik Bunalımından Türkiye'yi en az zararlı kurtarmak amacıyla ekonomik politikalar geliştirmek için kurulmuştur diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin çıkmasından sonra mecliste başka bir ekonomik temsilcilerin de yer almasıyla bu krizin daha az zararla atlatılabileceği düşünülüyor. Bu amaçla Ali Fethi Okyar tarafından 1930 senesinde liberal anlayışı benimseyen ne kuruluyor? Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş oluyor. Cevap ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Kuruluş tarihi 1930, bakın hemen ardından kuruluyor. 20'deyiz. Atatürk Nutuk adlı eserinde uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak gerekiyordu diyerek hangilerini vurgulamıştır diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar Mustafa Kemal inkılapların belli bir süreç içinde yapılacağını vurgulamıştır burada. Bakın adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışıyor, doğru. Devrimlerin altyapısı hazırlanmadan gerçekleştirileceği yok. Arkadaşlar adım adım dediği için bunu kabul etmiyoruz. Halkın isteklerine önem verilmeyeceği gibi bir durum da söz konusu değildir. Cevap ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. Hangileri halifeliğin kaldırıldığı gün yaşanan gelişmeler arasında yer almaktadır diyor. Din adamlarının ibadet kıyafetiyle sokakta dolaşmalarının engellenmesi, tekke zaviye türbelerinin kapatılması, bu ikisi yoktur arkadaşlar. Bu ikisi daha sonra olacaktır. Eğitim ve öğretim birleştiriliyor arkadaşlar. Tevhid-i Tedrisat Kanunu 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırıldığı gün gerçekleşiyor. Cevap yalnız 3 oldu. Hangilerine 1921 Anayasası'nda yapılan 23 değişikliğiyle son verilmiştir? Bakalım. Bakanların tek tek meclis içinden seçilmesine son veriliyor. Meclis başkanının hükümetinde başkan olması uygulamasına ne yapılıyor? Son verilmiş oluyor. Neden? Çünkü kabine sistemine geçiliyor arkadaşlar. O yüzden devlet başkanının hükümet başkanını belirlemesi yok arkadaşlar bu durum. Cevabımız ne oldu? 1-2 olmuş oldu. 21 Anayasası'nda yapılan 23 değişikliğiyle Cumhuriyet ne yapılıyor? İlan ediliyor. Böylece meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiliyor. Meclis başkanının hükümet başkanı olması ile bakanların tek tek meclis içinden seçilmesi uygulamasına da son verilmiş oluyor arkadaşlar. Cevap o yüzden ne oldu? C şıkkı olmuş oldu.
23'teyiz. 24 Anayasası'nda 28 yılında yapılan değişiklikle devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması amaçlarından hangilerini sağlamaya yönelik değildir demiş. Devletin inançlara eşit mesafede yaklaşmasını sağlama var. Anayasayı laik hale getiriyor arkadaşlar bu durum. Çok partili hayata geçmeyle bu durumun bir ilgisi alakası söz konusu değildir. Cevap C şıkkı yalnız 3 oldu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çıkarılan Teşvik-i Sanayi Kanunu'ndan istenilen sonucun alınamaması üzerine yöntemlerinden hangileri uygulanmıştır diyor. 27 yılında biliyorsunuz ki 1927 yılında Teşvik-i Sanayi Kanunu ile özel girişimcinin yatırım olanakları artırılmış oluyor. Ancak bu kanundan istenilen sonuç alınamayınca ekonomide devletçilik prensibi benimseniyor ve ham maddesi yurt içinde bulunan temel tüketim mallarının üretimine ağırlık verilmiş oluyor. Yani buradan neyi kabul ettik? Temel tüketim mallarının devlet eliyle üretilmesine kabul ettik. Yabancı sermayenin işbirliğinin sağlanması yok arkadaşlar. Özel girişimcinin yatırım olanaklarının sınırlanması yok. Tam tersi bir durum olacaktır. Cevabımız yalnız bir oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Sorumuz biraz uzun. Bakalım. Biraz geri alalım şöyle. Bakalım. Milli egemenlik esası üzerinde idare edilen medeni devletlerde kabul edilmiş ve fiilen geçerli bulunan esas milletin genel isteklerini en çok temsil eden ve bu isteklerin bağlı olduğu menfaat ve gerekleri en yüksek kudretle ve salahiyetle yapabilecek siyasi grubun devlet işlerinin idaresini üstüne alması ve bu mesuliyeti en yüksek liderinin omzuna bırakması prensibinden ibarettir diyen Atatürk yukarıdakilerden hangilerini vurgulamıştır diyor bize. Bakıldığı zaman hükümetin parlamento içinde sağlam bir çoğunluğa dayanmasının Atatürk arkadaşlar bu sözüyle halk egemenliğinin yönetime yansıması için hükümetin parlamento içinde sağlam bir çoğunluğa dayanması gerektiğini vurguluyor. Bunu kabul ettik. Meclis içinde muhalefet grubunun baskı altına alınması yok. Arkadaşlar tam tersi bir durum olacak. Zayıf bir hükümet kurulması ve onun partinin liderinin emir ve öğütleriyle çalışması gibi bir durumda söz konusu değildir. Cevap ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. 26'dayız. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye savaşlarından hangilerine asker göndermiştir diyor. Kore'ye asker gönderdik arkadaşlar. Vietnam'a göndermedik. Körfez'e göndermedik. Cevap yalnız bir olmuş oldu.
Son sorumuzdayız. Hangilerinde tek meclis uygulaması esas alınmıştır diyor. 1876 Kanun Esası, 21 Teşkilat Esasiye, 61 Anayasası, 82 Anayasasını vermiş. Bakıldığı zaman tek meclis uygulaması arkadaşlar hangilerinde vardır? Bakıldığı zaman şimdi hangileri çift hangileri tek, bunlara bakmak lazım. Arkadaşlar 1876 Kanun Esası'da Ayan Meclisi ve Mebuslar Meclisi olmak üzere iki tane. 61 Anayasası'nda Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi olmak üzere iki kanatlı bir meclis oluşturuluyor. Buraya 2 yazıyoruz. Buraya da tek yazıyoruz arkadaşlar. Tek olanlar hangileriymiş? 2 ve 4 olacak. Cevap D şıkkı. Evet, bu sorumuza birlikte arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için fayda sağlamıştır. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.